Yılın en başarılı aktüel programı.
Yılın en başarılı aktüel programı ödülünü almak üzere Kanal Fırat'tan Şah İsmail Yollarda programıyla Şah İsmail Gezici geliyor.
Evet, sevgili Şah İsmail'in yolu bu sefer de buraya düştü. Hoş geldiniz efendim.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. yirmi beş yıllık yol serüvenimizin geldiği nokta. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Tebrik.